Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimizin kabri şerifinin bulunduğu yerdeyiz. Esselamu Aleyküm ya Resulallah. Esselamu Aleyküm ya Habiballah. Esselamu Aleyküm ya Nebiyallah. Bize emanet edilen selamlar var. Buraya gönderilmesi gereken selamlar. Onların bir kısmını şimdi okuyacağım. Ya Resulullah, bana emanet edilip sana selam gönderen Yarışlı'dan Süleyman ve Adnan, Süleyman Çuhadar, Süleyman Yavuz, Zeki ve Nuri Akalın, Fatih Akalın, Kadir Çunku, Mustafa Çulfa, Veli Kuzu, Tarık Doktor Eren, Binnaz Çelik, Kadir Dönmez, Süleyman Gökmen ve İbrahim Gökmen, Soner Taşkın, Ömer Avcı, Hasan Düzdaş, Muharrem Günay Sıddıkoğlu, Ramazan Rahat, Hasan Efe Akalın ve İbrahim Akkuzu.
Sefa, Sefa Halacı, Hatice Halacıoğlu, Natur Ramazan Ya Resulallah. Mustafa Karagöz, Mustafa Doğan, Serdar Doğan.
Esselamu aleyke ya Resulullah. Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi. Muhammed.